Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Şimdi dönüşümler geometrisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne dedik? A Y T dönüşümler, fonksiyonlar, dönüşümler içinde bu bize çok lazım olacak. İşte şimdi dönme dönüşümümüze geldik. Sonra yansıma yani simetri dönüşümümüz var. Tüm ayrıntısıyla anlattık. Güzel bir şekilde dinliyorsun. Şimdi <coughs> arkadaşlar şimdi dönme dönüşümünün bir şekilli soruları var. Bir de koordinatlı soruları var. Şimdi sırasıyla hepsini ele alacağız. Şimdi dönme dönüşümü nedir öncelikle ona bir söyleyelim. Şimdi dönme dönüşümü denilen şey de sana diyecek ki bir nokta verecek veya bir geometrik şekil verecek. İşte veya bir doğru verecek. İşte bunu diyecek ki orijin etrafında pozitif yönde döndür diyecek. Mesela sana şurada bir nokta verdi. Dedi ki bu noktanın koordinatları x'e y dedi. Pozitif yönde alfa derece döndür derse, bak alfa derece döndürdüğünde yeni nokta oluşacak. X üssü y üssü pozitif yönde döndür derse bu tarafa döndürüyoruz. Ama negatif yönde döndür derse o zaman saat yönünde döndürüyoruz. Mesela beta derece döndür dedi. O zaman buradan bunu beta derece alacağız böyle. Yeni nokta oluşacak. İşte oraya da x iki üssüyle y iki üssüyle göstereceğiz. Pozitif yön saat yönünün tersi, negatif yön dediğimiz yön saat yönüdür diyoruz. Zaten bunu trigonometriden de biliyoruz. Şimdi şu şekilli olanlarda nasıl bir mantıkla yaklaşacağız? Onlara bir bakalım. Şimdi diyor ki birim karelere ayrılmış. Şimdi bunların normalde koordinatlarla yapılan durumu da var ama önce şu bir geometrik olarak nasıl yapıyoruz bir bakalım. Şimdi bunu vermiş. Diyor ki e, üçgeni O noktası etrafında uygulanan dönme dönüşümlerinin hangisi yanlıştır diyor şimdi. Pozitif yönde doksan derece. Şimdi kendin düşünebilirsin. Bir kere pozitif yönde döndüreceksek saat yönünün tersi bak. Bak çıkış noktana bak. Şu doğruyu da doksan derece döndüreceğim değil mi? O zaman bu doğrum nereye gelecek? Buraya gelecek. Bak bu bunun üstünde değil mi? Yani bu taraftan bunu döndürdüğün zaman üstünde kalacak. Bak ne yapmış? ikiye bir gitmiş. ikiye bir gidecek. doksan derece döndürülmüş hali budur deriz. Tamam mı? Şimdi kağıdı döndürerek nasıl yapacaksınız onları da anlatacağım. Pozitif yönde doksan hali bu. Sildim şimdi bunu. Diyor ki B şıkkında negatif yönde doksan. Bir kere negatif yönde doksan derece döndürmekle pozitif yönde iki yüz yetmiş derece döndürmek birbirleriyle aynı şeydir. Bir kere onu söyleyelim. Pozitif yönde doksanla negatif yönde iki yüz yetmiş derece birbirlerini üç yüz altmışa tamamladığı için aynı şeydir. Şimdi negatif yönde doksan döndüreceksek bak bu doğruyu doksan derece döndürdüğüm zaman tam buraya gelecek. doksan derece döndürdüğümde bu bunun altında kalacak değil mi? Bak şeklim bu olmuş olacak. Evet, doksan derece negatif yönde doksan derece döndürülmüş halde budur, doğru.
Tamam. Şimdi diyor ki pozitif yönde yüz seksen. Bak pozitif yönde yüz seksen derece döndürme ile negatif yönde yüz seksen derece döndürme aynı şeydir. Tamam. Bir kere pozitif yönde döndüreceksek bu tarafa döndüreceğiz yine. Bak bu doğrumu yüz seksen derece döndüreceğim. Bak bunu bu tarafa döndürdüğünde bu doğru bunun neresinde gidiyordur? Önünde gidiyordur. Yani bu tarafında kalacak bak. O zaman yüz seksen derece döndürülmüş hali de budur diyebiliriz. Şimdi pozitif yönde iki yüz yetmiş derece, bak şununla şu birbirlerinin neyidir arkadaşlar? Aynısıdır. Çünkü pozitif, ne, negatif yönde doksan derece döndürme ile pozitif yönde iki yüz yetmiş derece döndürmek birbirlerinin aynısıdır. Tamam mı? Yani buradan gelecek böyle buraya dönecek. Yine bu şeklin aynısı oluşacak. Şimdi negatif yönde kırk beş derece. Böyle kırk beş derece, otuz derece gibi döndürmelerin bir formülü var. Trigonometrik formül. Onu kullanacağız ama o formül uzun bir formül. O soruyu sana o formül kullanılacak bir soruysa sorunun üstünde o formülü verecektir. Şimdi bunu kırk beş derece döndürdüğümüzde nasıl bir şey olur bir görelim. Şöyle bir temizleyelim. Hangi yönde? Negatif yönde kırk beş derece döndür diyor. Şimdi negatif yönde döndüreceksek arkadaşlar ne yapacağız? Saat yönünde döndüreceğiz. Bir kere şu doğru kırk beş derece dönecek. O zaman bu doğru kırk beş derece dönecekse tam şuraya gelecek. Bak bu doğrum buraya gelecek ve uzunluğu şöyle şuralarda bir yerde kalacak. Şöyle bir şeklin olması gerekiyor. Bu yanlış olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar, hocam böyle çizim yapmadan şekil olarak nasıl düşünebiliriz diyorsanız, şimdi bir de sınava girdiniz, önünüzde duruyor, döndürme sorusu çıktı, tamam mı karşınıza? Böyle harfli marfli bir şeyleri döndür dedi size. O zaman da kendiniz çizmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Bak şimdi ben de bilgisayarı çevireceğim. Sen de dediğimi yap. Şimdi bir tane kağıt al eline. Tamam, bir tane kağıt al. Kağıdı koy. Şimdi dedi ki sana soru. Soru dedi ki sana işte bir şey verdi. Dedi ki bunu pozitif yönde, pozitif yönde doksan derece döndür dedim. Mesela şunu verdi. Şöyle. Bak şeklim şu. Şunu pozitif yönde doksan derece döndür dedi veya M harfi verir, bir şey verir, tamam mı? Şimdi şunu yapacaksın. Bunu pozitif yönde doksan derece döndür diyorsa elindeki kağıdı pozitif yönde doksan derece değil, negatif yönde doksan derece çevireceksin. Bak ben de bilgisayarımı negatif yönde doksan derece çeviriyorum şimdi. Çevirdim. Bilgisayarımı çevirdim. Şimdi çevrildikten sonra benden istenilen şeklin birebir aynısını o şekildeyken çiziyorum. Yani yanken çiziyorum. Tamam mı? Yanken çiziyorum.
Sonra normal haline getiriyorum. Bak doksan derece dönmüş hali, pozitif yönde doksan derece dönmüş hali çıktı. Yani kağıda çizim yapmak istiyorsan, hiç e, sen kendin dönmeden kağıdı döndürerek yapmak istiyorsan, pozitif yönde doksan derece döndür diyorsa kağıdı negatif yönde doksan derece döndür. Şeklin birebir aynısını çiz. Sonra kağıdı normal haline getir. Anladın değil mi mantığını? İşte mesela dedi ki yüz seksen derece döndür dedi. O zaman yüz seksen derece döndürme de fark etmez. Kağıdını yüz seksen derece döndür. Şeklin birebir aynısını çiz. Sonra kendi şekline geri çevir. Anladın mı mantığını? Şimdi bir iki soru sonra tekrar ne olduğunu tam anlamıyla anlatacağım. Şimdi geldik. İşte bu doksan derece döndürmenin kısa yolları var. Tabii koordinatlı olanlardan. Şimdi arkadaşlar şurada upuzun bir formül var. Diyor ki bir kere bir kere soru diyor ki bak diyor ki P X'e Y noktasını orijin etrafında pozitif yönde alfa açısı kadar çevirdiğinde şöyle gösterilir arkadaşlar bu. İşte P noktasını P noktasını R dönüşümü alfa derece döndürme dönüşümü demektir bu. Mesela bu arada otuz de yazıyorsa P noktasını otuz derece döndür diyor. Tamam mı? Öyle de çıkabilir karşınıza. İşte P üssü X üssü Y üssü noktası şöyle bir formül var. X çarpı kosinüs alfa eksi Y çarpı sinüs alfa ile sadece oluşan noktanın apsisini buluyorsun. Ama dediğim gibi bu formüllü soru gelecekse sana sorunun üstünde formülü verecektir. Y'sini bulabilmek için de x çarpı sinüs alfa artı y çarpı kosinüs alfayı kullanacağız. Ama çok kullandığımız bir formül değil. Bizim için özellikle doksan derece dönüştürme mantığı çok önemli. Şimdi şuradaki doksan derece dönüştürme mantığına bak. Şimdi bir kere şunu doksan derece döndüreceğim. Alfa, beta doksan. Şimdi doksan derece döndüreceksem şurası doksan ise şununla şunun toplamının da doksan olması lazım. Alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğu için burası beta. Bak dik üçgeni oluşturdum alfa. Bak bu üçgenle bu üçgen birbirlerine eşittir artık. Bir kere bu uzunluk döndü buraya geldi değil mi? O zaman burada alfanın karşısındaki y idi. Bak şurası y kadar, burası x kadar değil mi? Alfanın karşısındaki y. O zaman burada alfanın karşısındaki de ne kadar olacak? Y. Burada beta'nın karşısındaki x, burada beta'nın karşısındaki x. Ama birinci bölgeden ikinci bölgeye geçtiği için koordinat olarak yazarken x'i y değil, eksi y, apsisi de şey ordinatı da x. Yani A noktasını pozitif yönde doksan derece döndürdüğünde A üssü oluşuyor. A noktasına şöyle diyelim tabii. A noktası x'e y noktasını Pozitif yönde doksan derece döndürdüğünde oluşan A üssü noktasının koordinatları Y buraya geliyor ama buraya gelirken başına eksi alarak geliyor. X buraya geçiyor. Tamam, bunu bileceksin. Yani pozitif yönde doksan derece döndürdüğünde ne yapıyor? X ile Y yer değiştirirken Y buraya gelirken bir de neyini değiştiriyor? İşaretini değiştiriyor. Şimdi o zaman bunu bilenler gerisini yapacak. Şimdi örneğe bak. Diyor ki A noktası diyor eksi üçe dört noktasını diyor. Orijin etrafında doksan derece döndür diyor. Tamam, pozitif yönde doksan. Pozitif yönde doksan derece döndürünce A üssü noktası oluşacak. Bak dördü buraya alacağım ama işaretini değiştirerek eksi dört, eksi üç olduğu gibi buraya geçecek. Oluşan nokta bu. Şimdi mesela yüz seksen derece döndür dedi bunu. yüz seksen derece döndürmek önce doksan sonra bir doksan daha. Yani şu noktayı bir doksan derece daha döndürdüğünde A'yı kaç derece döndürmüş olursun? yüz seksen. Yani yüz seksen dereceyi döndürmeyi çok da bilmene gerek yok. O da basit aslında. Şimdi o zaman şunu bir kez daha döndürdüğümüzde A iki üssü olsun. Bu eksi üç buraya gelecek ama işaret değiştirerek gelecek. üç olacak. X'i öbür tarafa direkt geçecek. yüz seksen derece döndürme demek zaten orijine göre simetri almak demektir. Ne yapıyor orijine göre simetri aldığımızda? Orijine göre simetri aldığımızda noktamız neresiydi? Eksi üçe dörttü. İkisinin de işareti değişecek. A iki üssü eksi üç noktası üçe, dört noktası neye dönüştürecek? Eksi dörde. Hocam iki yüz yetmiş döndür deseydi pozitif yönde. Şunu bir doksan derece daha döndürecektim. Bak şunu alacaktım. Bir doksan derece daha döndürecektim. A üç üssü diyelim şimdi. Tamam mı? Ne oldu o zaman? Eksi dört buraya geliyor bu sefer, işaret değiştirdi dört. Buradaki üç de buraya gelmiş oldu. Bak iki yüz yetmiş derece döndürmüş olduk. Yani doksan derece döndürmeyi biliyorsan alayını biliyorsundur. doksan derece döndür, bir doksan daha döndür, yüz seksen döndürmüş olacaksın. yüz seksen döndürdüğünü bir yüz seksen doksan daha döndür, iki yüz yetmiş. Bir yüz seksen, bir doksan daha döndürdüğün zaman nereye gelmiş olacak? Zaten noktanın kendisine gelmiş olacak. Tamam mı? Hadi bakalım, geçtik şimdi sorularımıza bakalım. Diyor ki analitik düzlemde verilen A noktası orijin etrafında doksan derece döndürüldü de diyor. Bak A noktasını bilmiyorum değil mi? X'e Y. Hadi A noktasını pozitif yönde doksan derece döndürelim. Pozitif yönde doksan derece döndürdüğümde oluşan A üssü noktası ne oluyordu? Y buraya geliyordu ama eksi Y olarak geliyordu. X buraya geçiyor. İşte bunun eksi yediye üç olduğunu söylemiş. O zaman eksi y eşittir yedi ise y eksi yedi ise y'miz yedi. X'imiz de kaçmış? üçmüş. A noktasını buldum. Bak A noktamız x'i üçmüş. Y'si yediymiş. Tamam. Şimdi B'ye bakalım hadi. B için ne diyor?
B noktası orijin etrafında yüz seksen derece döndür. Bak B'yi orijin etrafında yüz seksen derece döndür. B noktasına da X'e Y diyelim. Şöyle bir sileyim, yeniden yazayım şurayı. Şimdi B noktasına da ne diyorum yine? X'e Y diyorum. Şimdi yüz seksen derece döndürme demek orijine göre simetri almak demektir. Tamam mı? İki kez döndürerek de yapabilirsin ama bunu da hızlı bil. Oluşan B üssü noktası orijine göre simetri alındığında hem x'in işareti değişir hem y'nin işareti değişir. Veya ne yapacaksın? Bunu bir doksan çevireceksin. Eksi y'ye x olacak. Bir doksan daha çevireceksin. Eksi x'e eksi y olmuş olacak, aynısı. İşte burası da eksi dörde eksi ikiymiş. O zaman eksi x eksi dört ise x'imiz dört. Eksi y'miz eksi iki ise bunun y'si de iki. B'yi de bulduk. Şimdi diyor ki C noktası orijin etrafında iki yüz yetmiş derece. O zaman bak C noktasına x'e y diyorum. Bir doksan çeviriyorum. Ne oluyor? Eksi y'ye x oluyor. Bir doksan daha çeviriyorum. Eksi x'e eksi y oluyor. Bir doksan daha çeviriyorum. Bu buraya geliyor işaret değiştirerek. Y oluyor. Bu olduğu gibi, gibi geçiyor. Eksi x. İşte bununki de beşe dörtmüş. Demek ki bunun y'si beşmiş. Eksi x'i dört ise x'i de eksi dörttür. A, B, C noktalarının koordinatlarını bulunuz diyor. A'nınkini bulduk üçe yedi. B'ninkini bulduk dörde iki. C'ninkini de bulduk eksi dörde beş. Anlaşıldı değil mi? Hadi bakalım geçtik şimdi on dördüncü sorumuza. Şimdi diyor ki yukarıda kare şeklindeki verilen şey merkezi etrafında negatif yönde iki yüz yetmiş. Bak negatif yönde iki yüz yetmiş derece döndürmenin ne demek olduğunu biliyorum ben. Pozitif yönde doksan derece. Yani bunu bu yönde doksan derece çevir diyor. Şimdi iki şekilde yapabilirsin. Bir tanesinden yola çıkabilirsin. Bak öbür anlattığım yöntemi de yap. Kağıdı tut. Kağıdın sana bakan normal düz duruyor şu anda. Pozitif yönde doksan derece çevir demek, şekli doksan derece çevir diyorsa sen kağıdı negatif yönde doksan derece çevirdin. Tamam mı? Yani saat yönünde doksan derece çevirdim. Kağıdı masanın üstüne koydum. Buradaki şeklin, şu şeklin birebir aynısını kağıdıma çiziyorum şimdi. L'yi yapıyorum. Tamam mı? Dönmüş haline. Tamam, hadi ben de bilgisayarı çevirerek yapayım. Şimdi pozitif yönde doksan derece çevir demişti. O zaman bilgisayarı çevirdim. Negatif yönde doksan derece. Ondan sonra bu şeklin, bu şeklin dönmemiş halinin birebir aynısını yapıyorum. Yukarıda en üstte L var. Sağ tarafta yedi var. Tamam mı? Aşağıda M var. Sağ sol taraftaki yerde iki var. İşte şimdi kendine düz haline geri çevirdiğinde bu şeklin pozitif yönde doksan derece dönmüş halini bulmuş olacaksın. Kendin çizmek istiyorsan en rahat yöntemi bu. Kağıdı döndürmek.
Şekli doksan döndür diyorsa, pozitif yönde doksan döndür diyorsa sen kağıdı negatif yönde doksan çevirip aynısını çizeceksin. Negatif yönde doksan çevir diyorsa sen kağıdı pozitif yönde doksan çevirip bu şeklin aynısını çizeceksin. Veya şimdi şekil bu. Gözünde canlandırmak isteyenler için şöyle bir şey de yapayım. Şöyle bir şey de yapayım. Şimdi şunu aldım buradan. Şimdi bunu ne istiyor senden? Negatif yönde iki yüz yetmiş. Negatif yönde iki yüz yetmiş demek. Pozitif yönde ne demek? doksan derece döndür demek. O zaman şeklimi bak pozitif yönde doksan derece döndürdüm. Tabii ben burada şeyi kullandım. Döndürme aracını kullandım. Buradan şeklim birebir bunun aynısı olmuş oldu. Bunu pozitif yönde yüz seksen derece çevir deseydi ne yapacaktım? Bir tane daha çevirecektim. Zaten bu bunun tam L nereye inecek mecbur o zaman? Bak L buraya inecek ama tam ters dönerek inecek. İşte e, burada iki buradaysa buraya gelecek. yedi buradaysa buraya gelecek. Yerleri bu şekilde değişmiş olacak. Ama o kağıdı döndürme işini kafanda yerleştirdiysen çok rahat bir şekilde yaparsın. Tamam mı? Hadi şimdi bir doğruyu döndürelim. Şimdi doğruyu döndürmenin birkaç tane yöntemi var. Hangisi kolayına geliyorsa onu kullanacaksın. Diyor ki analitik düzlemde A B doğru parçasını doksan derece döndür. Yön söylemediyse pozitif yöndür. Şimdi ilki şu. A noktasının koordinatlarını söyle bana. A noktasının koordinatı neresi? Nedir? Şöyle şunu yok yaptım. A noktasının koordinatı nedir? X'i bir, Y'si iki. Şimdi su, B noktasının koordinatını da söyle. bir, iki, üç, dört. B noktasınınki neresi? dört. bir, iki, üç, dört, üç. Yani sonuçta A B'yi doksan derece döndürüyorsak bu noktalarda doksan derece dönecek. A'yı doksan döndür. A üssü hemen ne yapıyor? Burası eksi iki olarak geldi buraya. Burası bir. Tamam mı? Bunu döndür. B üssü, B üssü. üç ile dört yer değiştiriyor. Bu eksi üç, bu dört olarak geldi. Tamam. O zaman yeni A üssü noktamız eksi iki. Şurası eksi bir, şurası eksi iki, y'si bir. İşte şu noktam A üssü noktası. B üssü noktası ne oldu arkadaşlar? Eksi üçe dört. X'imiz eksi üç burada. Y'miz dört burada. Çıktım şöyle. Bak. Buldum. Tamam mı? Yani bunun dönmüş hali buymuş arkadaşlar. Şimdi isteyen böyle yapabilir. Bir şekil daha anlatacağım şimdi. Şimdi şu boş halinde şu boş halinde A noktası şurada. B noktası şurada. Şöyle.
Şimdi bir şekil daha yapabilirsin. Şimdi eğimden faydalanabilirsin. Bak şurası sonuçta doksan derece dönecek ya. Şurası iki birim, şurası bir birim değil mi? O zaman bu doksan derece dönecekse bak alfa, beta doksan dönecek. Eğimi iki ise yeni oluşan doğrunun eğiminin ne olması lazım? Eğimleri çarpımı sonuçta doksan derece döndürülüyorsa onlar birbirlerine dik olacaklar. Bunun eğimi iki ise diğerinin eğimi eksi bir bölü iki olacak. Yani bak karşı kenar bir, komşu kenar iki olmuş olacak. Yine aynı şeyi burada çizip bunu da buradan buraya döndürüp onların birbirlerine dik olduğunu görebilirsin. Ama en mantıklısı ne? Bunun üstünde bir tane başlangıç ve bitiş noktalarını doksan derece döndür, birleştir gitsin. Hadi şimdi diyor ki negatif yönde yüz seksen. Bir kere negatif yönde yüz seksen demek pozitif yönde yüz seksen çevirmeyle aynı. yüz seksen derece döndürmek demek orijine göre simetriydi. Birazdan simetrilerde anlatacağız onları da ama orijine göre simetri alınırken x'e y noktası eksi x'e eksi y'ye dönüşür. Bitti. O zaman A noktasını biliyorum. A noktası neydi? bire iki idi. O zaman A iki üssü noktası bir neye dönüşecek? Eksi bire. iki neye dönüşecek? Eksi ikiye. Eksi bire eksi iki. Bak eksi bire eksi iki şurası. Burası A üç üssü. Şimdi B burasıydı. Ne yapacak o zaman? B iki üssü eksi dörde eksi üç yapmış olacak. bir, iki, üç, dört. Eksi dört burada. Eksi üç burada. Ne oldu arkadaşlar? Şu şekilde bir şey olmuş oldu. Veya ne dedik? Orijine göre simetrisidir dedik arkadaşlar. Direkt şu noktanın orijine göre simetrisini alırsınız. Bunun orijine göre simetrisini alırsınız. Bu tarafa gider. Bak bunun orijine göre simetrisi şöyle gider. Bunun orijine göre simetrisi şöyle gider. İkisini birleştirirseniz yine aynı şey olmuş olur. Negatif yönde doksan derece. Negatif yönde doksan derece döndürmek demek pozitif yönde mikrofonu yakamıza takmadan anlatmışız inşallah. Ses güzel olmuştur. Şu anda nasıl olacak bilmiyorum ama neyse, bu videoluk böyle idare edeceksiniz. Ben onu ayar yaparken birazcık yükselteceğim sesini artık. Şimdi negatif yönde doksan derece. Bak A noktasını al. Tamam mı? A noktasını al. bire iki. Bir kez döndür A noktasını. Ne oldu? doksan derece. Eksi ikiye bir. doksan döndü. Bir kez daha döndür. Eksi bir. Eksi iki. Bir kez daha döndürüyorum. Bu eksi iki başa iki olarak geliyor. Ama eksi bir bu tarafa geçiyor. İşte A noktası neresiymiş? X'in iki, Y'nin eksi bir olduğu yer. X'in iki, Y'nin eksi bir olduğu yer. A burası. Aynısını B'ye yap şimdi. B dörde üçtü.
dörde üç noktasını bir kez doksan derece döndür. üç buraya eksi üç olarak geldi. dört. Bir kez daha döndür. dört buraya eksi dört olarak geldi. Eksi üç. Bir kez daha döndür. Eksi üç buraya üç olarak geldi. Y'si eksi dört. X'imiz üç. X'imiz üç. Y'miz kaçmış? Eksi dörtmüş. Şurada kameranın şeyinde çıkıyor ama bir, iki, üç, dört. Burası. Şunları birleştirdiğinizde nokta karşınıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Yani şekil olarak da döndürebilirsiniz. Veya biraz önceki anlattığım gibi kağıdı döndürürsünüz. Tamam mı? Kağıdı döndürürsünüz. Ama pozitif yönde doksan diyorsa sen kağıdı negatif doksan çevirip çiz. Oradan işi ayarla. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi farklı sorulara bakalım biraz. Analitik düzlemde kök üçe bir noktası orijin etrafında yüz beş derece döndür diyor. Şimdi yüz beş derece nasıl döndürelim hocam? Şekil çizeceğiz. Biraz geometri kullanacağız. Şöyle siyah rengi alalım. Şimdi koordinat sistemini çizelim. Şimdi koordinat sisteminde x'in kök üç, y'nin kök üç birden biraz daha büyüktür. Kök üç şurası olsun. bir şurası olsun. Şurası. Şimdi burası bir nokta. Bu noktayı orijin etrafında doksan derece döndür. O zaman bu noktayı orijine bir birleştirelim. Şurası bir, burası kök üç oldu mu? Oldu. Bak bilindik bir şey çıktı. Ne burası? otuz altmış doksan üçgeni. Şurası kaç derece oldu? altmış derece. Şurası otuz. O zaman Pisagor yaparsan şurası da iki zaten. Döndürmede zaten o uzunluk değişmeyecek. yüz beş derece döndür diyor. Ne tarafa? Pozitif yönde. Yani şöyle yüz beş döndüreceğim. Şimdi bak şurası kaç bir kere? altmış. O zaman yüz beş dönecekse şu tarafa doğru kaç gelecek? kırk beş gelecek bak. Oldu mu yüz beş sana? Oldu. Döndürme de şu uzunluk hiçbir zaman değişmez. Şu iki ise burası da ne olacak bir kere iki. Şimdi o zaman bana buranın koordinatları lazım değil mi? Evet. E şurası kırk beş. O zaman burası da nedir? kırk beştir. O zaman doksanın karşısındaki iki ise burada kırk beşin karşısındakiler kök iki ve kök iki kadardır. O zaman yeni oluşan A üssü noktamız x'imiz uzunluk olarak kökü ama kök iki ama koordinat olarak eksi kök iki. Y'si de yine kök iki eksi kök ikiye kök iki noktası olmuş oldu. Yani o formülü, söylediğimiz formülü çok fazla kullanmayacağız. Evet, geldik şimdi eksi ikiye dört, eksi dört noktasını orijin etrafında pozitif yönde kırk beş derece dönmesiyle oluşan nokta aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi işte bu on yedinci ben buraya şeyi yerleştirdim, formülü getirdim senin için. Formülü sorun üstünde zaten verecektir. Şimdi biraz önceki soruda kendimiz çizim yaparak yapabildik ama şimdi bak bunu çizim yaparak yapabilir miyiz diye bakacağım. Şimdi apsisimiz eksi iki, ordinatımız eksi dört. Şuralarda bir noktam var şöyle. Şimdi açısı bak şurası ne kadar? iki, şurası dört kadar. iki ile dördün arasında böyle bir bağıntımız yok.
Nasıl bir bağıntımız yok? Özel bir üçgen gibi bir şeyler yok orada. Özel üçgen gibi bir şeyler yoksa, yani bunun şuradaki açısıyla ilgili bir yorum yapamıyorsam, bunu kırk beş derece döndürüldüğünde, mesela burada kırk beş derece döndürdüğünde buraya gelecek. Tamam, şurası iki, dört, şu uzunluk şu uzunluğa eşit olacak ama işte burada buradaki e, açı kaç derece olur bilmediğim için hiçbir şey yapamayacağım. O zaman mecbur formülü uygulayacağım. Şimdi A noktasının koordinatını biliyorum. A noktasının koordinatı eksi ikiye eksi dört. Bunu pozitif yönde kırk beş derece, yani alfamız kaçtır? kırk beş. Şimdi formülü uygulayacaksın. X çarpı kos alfa. X dediğim eksi iki. Çarpı kos alfa. Kos kırk beş. Kos kırk beş nedir? Kök iki bölü ikidir. Sonra eksi y çarpı y'miz kaç? Eksi dört. Çarpı sin alfa. Sin alfa dediğimde yine kök iki bölü iki. İşte bu o oluşturduğum noktanın apsisi daha. Şu kalemin rengini değiştirelim. Şimdi y'sini hesaplıyorum. X ile sin alfayı çarp diyor. Eksi iki ile sin alfayı çarpıyorum. O da kök iki bölü iki. Tamam mı? Sonra araya artı geliyor. Y ile y'miz kaç? Eksi dört. Kos alfayı çarp diyor. O da kök iki bölü iki. Gerisi düzenleme. Yani bütün döndürme sorularında bu formülü ezberleyeceksen bütün hepsinde bunu kullanabilirsin normalde. Şunları sadeleştirdik. Buradan eksi kök iki geldi. Şimdi şu eksi şu eksi artıya dönüştü. Sadeleştirdik. iki geldi. Oradan da artı iki kök iki geldi. Virgül. Şunlar götürdü. Eksi kök iki var. Şunları sadeleştirdim. Eksi iki, eksi iki kök iki daha var. O zaman burası kök iki yaptı. Orası da eksi üç kök iki yaptı. Kök ikiye eksi üç kök iki gibi bir cevabım olmuş oldu. İşte bunlar da o formülü kullanmak zorundasın.